Arkadaşlar hepiniz yan kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber takipçim Salih ile güzel bir Erangel maçı oynayacağız. Ondan önce de şöyle birazcık UC harcayacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirim zilini açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Yorumlarınızı hepsini de okuyup kalp attığımı biliyorsunuz. Her video özel bir tane shorts atıyorum. Shorts videolarına kesinlikle destek olmayı unutmayın. Kanalda çok önemli bir yeri var. Kanalda da zaten aktif olarak video üretiyorum. 1000 abone olma yolunda bana destek olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen seri bir şekilde ödül yolunu almak istiyorum. Burada Toros'umuz falan var. Bende Toros deseni falan da yok zaten. İşte paraşüt, onun dışında popülerlikler falan filan, şöyle emojiler var. Şöyle bir saç var arkadaşlar, pembemsi. Şöyle bir tane güç bıçakları falan diyor. Emoji ve iki tane destan setten birini seçiyoruz. Tabii ki ben kızı seçeceğim. Bu bayağı güzel bir set. Hemen ödül yolunu 600 UC'ye alıyorum. Evet, yorumlara hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Şöyle bir tane Toros desenimiz oldu önden. Şunların da hepsini alalım. Görev şeyleri falan var. Evet, seviyeyi yükselttik şu an arkadaşlar. Bizde olan görevleri açmış bulunduk. Hepsini yine alıyoruz. Bakın burada süsleme falan filan, bunların hepsini ücretsiz bir şekilde aldık. 600 UC vererek tabii ki. Bence bayağı bir güzel oldu. Bakın arkadaşlar, bir tanesi 4800 UC değerinde şu an. 6000'den düşmüş. O yüzden bence 600 UC'ye bu kadar ödülü almak çok büyük bir başarıdır diye düşünüyorum ben şahsen. Burada işte buranın kilidini açtık. Böyle yine ödülleri yapa yapa, puanları toplaya toplaya buradan kasıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir ödülümüz var zaten. Görevimiz bayağı bir fazla. O yüzden kasılabilir diye düşünüyorum. Mayıs'ın 12'sine kadar daha koca bir süremiz var. Burada işte bıçaklar falan filan hepsini alırız. Yavaş yavaş geliştiririz. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Süsleme bakın, şu şekilde yeni bir süsleme aldık. Bunu bence kuşanalım. Zaten güzel de gözüküyor. Şöyle bir tane, evet, yeni bir arkadaşlar Toros deseni bence baya baya güzel. Desenim olduğu için baya mutlu oldum açıkçası Toros. Bayağı bir hoşuma gitti. Şöyle bir tane paraşütümüz oldu. Bunu da kuşanalım. Yeni bir paraşüt sonuçta. Popülerlikler şu şekilde. Ve arkadaşlar tabii ki gökyüzü şöleni, direkt bunu da fullüyorum. Ve bunu şimdi sizlerle beraber fullleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Hemen profil tarafına geçiyoruz. Şuradan rüya çağını 50 rozete fullledik. Evet arkadaşlar, artık hepsini birden böylece fulllemiş olduk. Görevde tamamladık şu anda. Şöhret. Süper. Kutlama koleksiyonu tamamlandı. Evet arkadaşlar, 6 kuşak rozeti aldık. Yorumlara bir hayırlı olsunuzu alırım.
Baya baya güzel oldu bu da. Ünvanımız da şu şekilde gözüküyor. 6 yıl dönümü kuşak eşyası. Duruma şöyle gene bunu da bir paylaşalım. Bu da bayağı iyi. Zaten üstün başarı vardı bende. Yanına da 6 kuşak ekledik arkadaşlar. İkisi de kalıcı şeyler. Üstün başarı güzel. Birazcık da altın kuşağı alırız bence. Altın kuşak da güzel. Şu sezon jetonunu biraz harcayalım arkadaşlar. Buradan işte gümüş parça falan filan hepsini bir maxlayalım bence. Güzelmiş ha. Max 1000'e kadar yolu var. AG de alalım o zaman. Güzel güzel AG. 3400 tane jetonumuz var. Biz bunları arkadaşlar fullleyelim şöyle hızlıca. Evet arkadaşlar, gümüş parçaları da fullledik. 2000 gümüş parça falan aldık toplam. 2300 jetonumuz kaldı. Burayı da bayağı fullledik. Arkadaşlar burada da beğendiğim bir set var. Pizzacı seti. Bunu da bir almak istiyorum. Hoşuma gitti çünkü. 3900 AG'ye bunu aldım. Geriye 9600 kaldı zaten. Sıkıntı yok. Set aldık bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi Salih kardeşimle güzel bir Erangel maçı. Kendisi bu arada benim ana kanalımdan da takipçim. Onu da söylemiş olayım. Yani bayağıdır, uzun zamandır zaten. Ana kanalda zaten Free Fire'da da benim klanımda kendisi. Yani oradan beri takipte beni, sıkıntı yok. Bayağı uzun zamandır takipçim olduğunu söyleyebiliriz Salih'in. PUBG'de güzel oynuyor. PUBG'de zaten daha iyi bir oyuncu. Benden falan kesinlikle tabii PUBG'de. Bayağı bayağı sağlam. Şöyle bir atlayalım arkadaşlar Salih'le beraber. 70 seviyeden de fazla hesabı herhalde. 70 seviyenin üstünde uzun zamandır aktif oynadığını söyleyebiliriz. Umarım güzel bir win alabiliriz. Şöyle çorba parasını çıkarırız Salih'le beraber. Bakalım atlayışımızı gerçi paraşüt bayağı iyi bu arada. Harbiden. Şaka maka paraşüt güzelmiş arkadaşlar. Bence 600 UC'ye kesinlikle değer. Sizler de varsa almayı unutmayın. Tavsiye ediyorum. Setmet var orada. Kırmızı destans setler falan. Hani onların hepsini 600 almak çok iyi. İşte Toros deseni benim hoşuma gitti veya Toros Moros aşırı ilgimi çekti. Aga adamı öldüremedik. Şöyle yapacağız o zaman. Yapamıyoruz. Bu adam bizi yer arkadaşlar. Şunları bir alalım. Yavaştan bir göz önünden gitmemiz lazım. Sandığı da açacağım. Evet. Güzel loot. Ver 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 ver.
Çok da bir şey çıkmadı bu arada. Ben daha böyle güzel şeyler bekliyordum. Acaba Salih öldü mü? Ha, Salih yok, ölmedi. Burada hala. Biraz ses vereceğim bu arada. Şöyle Thompson'ı bir alalım arkadaşlar. Thompson'ımıza falan. Bölgede arkadaşlar 5 kişi var hala ama görünürde birisi yok şu an. Salih orada falan filan. Evet arkadaşlar, şu an Lamborghini açtık. Salih'le beraber 2 kişi kaldı. Nereden bilmiyorum. Herhalde Salih indirdi hepsini yani. Tek tek. Şöyle arkadaşlar ödülleri alalım. Ne varmış bakalım buradan. Oh, uçan uçanalı. Groza falan da var. Groza'yı ben alayım. Groza alasım var çünkü. Güzel silah. Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar beni PUBG oyuncusu sananlar var. Ben Free Fire oyuncusuyum. Onu da söylemiş olayım. Hani bilmeyen varsa ana kanalımda 7000 abone var. PUBG oyuncusu değilim. Yani öyle bir iddiam yok. Hani arada böyle yorumlar geliyor işte, yok beni kendimi övdüğümü falan düşünüyorsanız öyle bir şey yok. Zaten sevmem övmeyi falan da. Ben PUBG oyuncusu değilim. Free Fire'da tabii ki çok iyi bir oyuncuyum Free Fire'da. Ama PUBG'de Salih mesela iyi, anladın mı? Hani PUBG niye çekiyorum? Yan kanalımda güzel izleniyor. Destek oluyorsunuz, sağ olun. Var olun tabii ki. O yüzden PUBG çekiyorum. Hani bir saat korku videosu çekince mesela izlenmiyor ama PUBG izleniyor. O yüzden desteğinizden dolayı teşekkür ediyorum yani. Demek ki beğenenler var, sevenler var. Tabii ki çürükler çıkabilir. Ona yapacak bir şey yok da. Saygı duysalar güzel olur yani. Ve saygı çerçevesi içinde tabii eleştirilere varım. Onun dışında ama saygısızca eleştirileri çok sevdiğimi söyleyemem. Güzel. Bunu aldık mesela şöyle. Tamam, güzel oldu. Groza iyi silah. Harbiden Groza. Free Fire'da da güzel silah zaten. Çok güzel silah. Gerçi Free Fire'da çok böyle seri değil. Ama burada PUBG'de baya baya seri bir silah. Şöyle bir tekli moda alayım şunu. Burada ben arkadaşlar PUBG'de çok iyi olduğumu şahsen tabii ki düşünmüyorum. Ama video çekmekten zevk alıyorum. Videoda hakikaten bu oyunun videoları hoşuma gidiyor. Çekmesi de bence ayrı bir güzel oluyor. Hem çok fazla zahmetli değil, hem izleniyor. O yüzden sizlerin desteğiyle beraber daha nice PUBG videoları umarım gelir. Battle Royale oyunlarına hastayım zaten. Efsane aga. Yani çok gayet güzel oluyor. Vallahi Salih orada biriyle... Aha.
I need consumables.
Onu da aldım. Süper. Çok iyi arkadaşlar. 2 kill. Buradan geldi. 3x'i takacağım. Groza'ya süper olur. Tava aslında şu tavayı ver. Aynen. Mermileri ver.
Watch out!
Böyle daha iyi oldu.
Watch out!
Tava lazım. Burada birim var.
Watch out!
Şurada.
Watch out! Mark the location.
Süper aldık. Tamam arkadaşlar. Şimdi oraya bir baskın. Tabii şöyle bir adrenalin basayım. Aha. Arkada biri var. Gördüm. Gördüm. Orada adam ya. Aha. Havalı bir vuruş. Vuramıyorum bir saniye. Süper. Burada da var. O da gitti. Tamamdır. Şu an güzel gidiyoruz. Gene gemiye geldik arkadaşlar. Gemiye ışınlanacağız. Hadi bakalım. Kesin birileri vardır. Varsa indireceğiz direkt.
Watch out!
Güzel, gemiye geldik. Şöyle lootumuzu falan. Oh, sağlam bir loot. Hurmalar, adrenalin, Groza gene. Gene Groza süper. Mermi lazım. 5.56 güzel oldu. Güzel arkadaşlar, lootumuz çok iyi. M16 ve Groza ikilisini ben baya baya beğendim. Orada birisi var. Orada birisi var. Gördüm. Şurada arkadaşlar bize sıkıyor. Bak. Kayboldu. Düştü diyor. Aynen aşağı düşmüş. Salih diyor adam aşağı düştü arkadaşlar. Nereye düştü peki?
Biz de mi atlasak acaba? Atlıyorum. Paraşütü aldık. Adam herhalde şuraya bir yere düştü. Onu bir... Aha vuruyor. Araba var.
Watch out!
Çok iyi aldım.
Watch out!
Orada herhalde gene adam. 7.62 güzel. Adam nerede? Şurada mı? Görünürde yok birisi şu an. Tamam, şurada birini herhalde Salih öldürdü.
Watch out!
Aa, oradalar. Allah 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 Allah.
Watch out!
İyi vuruyor, iyi vuruyor. Sakin. Görüyorum.
Marked a location.
Güzel aldım. Onu Salih'in alması lazım. Dur. Şunu bir indirdik. Güzel. Şu an çok iyi gidiyor maç. Önde bir yerde. Gördüm. Çok iyi vurdum. Alphonso Davies. O da gitti. Alfonso'yu da indirdik arkadaşlar. Harbiden güzel oldu da. M16 mermisi çok. Şöyle yarısını atıp Groza'ya mermi güzel oldu. Şuradan bir sağlık çantası falan kullanalım. Şu arkada bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bakalım arkada. Hop.
Watch out!
Bu da başka bir Salih.
Watch out!
Bak bu Salih canımı bayağı azalttı yalnız. Gördüm orada yine. Güzel. Orada bir prefire tarzında bir olay oldu.
Awesome.
Güzel oldu. Adamın çıkacağı yere çok güzel nişan aldık. Hemen şöyle loot'a da bir bakalım. Loot'ta ne var ne yok. Evet güzel. Zaten alacağımızı aldık. Çok da bir şey yok. Arkadaşlar şu an Salih'in uçan halısındayız. Bu halıya isim koydum. Salih'in uçan halısı. Allah. Oğlum bu kim lan? İndir şunu, indir indir indir.
Watch out!
İndir indir indir.
Güzel. <laughs> Adam yere yapıştı lan. Bak bu da güzel oldu. Bende de bir halı var aslında. O halıyı şöyle atsam. Ben de buna bineyim. Tamamdır. Salih'i takip edeceğim arkadaşlar. Şöyle gidelim alana doğru. Güvenli bölgeye. Öyle bir şey var mı?
Work.
Şöyle güvenli bölge falan tarzında. Heh, güvenli bölge.
Fall back to safe zone.
Şöyle havadan tepeden uçalım. Uçak falan gidiyor. Arkadaşlar şurada bir koloni var. O koloniye bir saldırı düzenleyelim hemen. Seri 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 seri. Çabuk çabuk çık çık çık. Oğlum yanlış indik. Allah. Biraz yanlış indim. Evet, yapacak bir şey yok. Öldük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ekip harbi bayağı sağlam çıktı. Artı 40 aldım. Şöyle rakipleri izlediğimiz zaman Arapların saldırısına uğradık arkadaşlar. Kamuflaj kamuflaj. İndiğim yer kötüydü ama ya, harbiden adamları gördüğüm gibi direkt oraya indim. O biraz kötü oldu ama bence güzel bir oyun oldu. Altın işlemeli canavar heykeli falan da kazandık. Bu da iyi aslında. Şöyle MVP'yiz arkadaşlar. Güzel MVP. O bayrak niye öyle gözüküyor lan? Benim bayrak mı değişmiş acaba? Ece 61 PR. Evet arkadaşlar 13 kill aldım. 1552 hasarım var. Salih'in 8 kill var. 874 hasarı var. Çok sağlam bir oyun oldu bence. Şöyle ödül yolundan gene ödüllerimizi alıyoruz arkadaşlar. 7'ye çıktık sanırım. Gene buradan iyi ödüller aldık. Popülerlik popülerlik. 8, 9, 10, 20'ye kadar yolumuz var. Şu seti almak istiyorum. Bunu da alacağız. Sıkıntı yok. Şu bıçaklar da hakikaten azami seviye var. Normal seviyesi var. Gerçi azami seviyede sadece bir tane ölüm duyurusu geliyormuş ama gene de bu da katana olarak bence güzel. Modifikasyon parçaları da kesinlikle çok iyi. Bura komple 600 UC değer arkadaşlar bence. Zaten çok iyi ödüller var. Toros moros olağanüstü. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım izlerken de keyif almışsınız. Dediğim gibi her oyunda tabii ki win alabileceğiz diye bir şey yok. Böyle oyunlarda gayet güzel bir şekilde sardığı için atıyorum. Keyifli. Önemli olan eğlenmek, keyif almak diye düşünüyorum. Her oyunda win alamayız. Öldüğümüz yolları da paylaşmak gerek samimiyet açısından diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Salih'e video geldiği için teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle takipçilerimle video istiyorsanız kesinlikle like ve yorum atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beryan Çer'le kalın.